Menapoz döneminde beslenme nasıl olmalı?
Menapoz beslenmesi diye özel bir beslenme yok ama şöyle bir farklılığı var. Menopoza giren kadın osteoporoz adayı olma durumuna girdiği için kalsiyum balansını daha iyi yönetmek zorunda. Menopoza giren bir kadın kolajen kaybına uğrayacağı için kolajen kaybını daha iyi yönetmek zorunda. Yine menopoza giren bir kadının gece ateş basmaları, gece e, gündüz ateş basmaları, terlemeler, gece uyku bozuklukları gibi östrojen eksikliğine bağlı problemler yaşama ihtimali fazla olduğu için östrojen zengini besinlere yönelecek. Ne yapacak? Keten tohumuna daha çok yönelecek. Örneğin lignan içerdiği için veya bitkisel östrojen zengini besinlere yönelecek. Dolayısıyla menapoz dönemindeki bir kadın için farklı bir besin planı yapmak yerine o kadının menapoz dönemindeki yaşadığı sorunlara bakarak bir beslenme planı yapmak bizim açımızdan daha doğru. Son bir şey daha söyleyeyim müsaade ederseniz. Menapoz dönemindeki bir kadın uykusuzluğa daha adaydır. Menapoz dönemindeki bir kadın insülin direncine biraz daha adaydır. Tabii beslenme planları yapılırken menapoz adayı hanımlarda veya menopozdaki yeni giren menapoz hanımlara bunlara dikkat ederiz.